Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sohbetlerimiz taktiksel ekipmanlar, avcılık, kampçılık ekipmanları ve bunların maceraları üzerine. Bugünkü çalışmamızda E D C bileme taşı olacak. E D C Everyday Carry, yani günlük taşınan malzemeler anlamına gelen terim. Şimdi birçok bileme taşı gramaj olarak çok ağırlar. Yanınızda taşımanız mümkün değil. E şimdi uzak bir kamp macerasında yanınızda kaliteli ekipmanlarınızı orijinal gibi korumak istediğinizde güzel bir bileme taşı ihtiyacı olacak. Şimdi e, bu Fallkniven'in D C dört modeli kendi içerisinde deri kılıfı var. Bakın şöyle. Elmas ve whetstone, ıslak taş dedikleri e, iki farklı e, taşın kombin hali. Aynı zamanda arkadaşlar bu kılıfın arka kısmı sert deri olarak bırakılmış, işlenmemiş sert deri. Yani e, bilediğiniz bıçaklarınızın çapaklarını alabilmek için de en son parlatma işlemini burada yapabileceğiniz üzere tasarlanmış. Şimdi e, elmas bileme taşlarını ve bu tür e, hani agresif yontucu e, ekipmanları diyelim. Yani bunlar çünkü normal e, bileme taşlarına göre birazcık daha kuvvetliler. Yani yontma özelliği noktasında. Neden tercih ediyoruz? Şimdi kullandığımız bıçakların birçoğu çok sert olabiliyor. Yani şimdi sertlik derecesi yüksek, yüksek metalurji çelikleri veya işte karbon çeliklerinin sertlik düzeyi yüksek olan modelleri e, sizin basit bileme taşlarınızda çok fazla doku kaybetmeyecektir. Yani uzun süre çalışacaksınız ama istediğiniz verimi alamayacaksınız. Bu sebepten e, özellikle aynı teknolojiye uyum sağlayan elmas bileme taşları üretildi. Elmas dediğimiz tabii ki e, şimdi yapay elmas olarak geçiyor bunlar. Üzerinde kullanılan materyaller. E, şimdi şöyle söyleyeyim. Ben mesela bununla alakalı birkaç bıçak deneme yaptım. Hani bununla alakalı. Şimdi sizlerle de hem bir bileme üzerinde çalışalım hem üzerinde artısını eksisini bahsedeyim. Elimdeki ekipman on iki C yirmi yedi çelik. Yani e, çok daha sert çelikler var ama hani orta sertlikte güzel bir e, kamp bıçağı olarak kullanabileceğimiz bir çelik grubu. Şimdi Morakniv'in e, Kansbol modeli. Sevdiğim bir ekipmandır. Yıllardır bana hizmet eder. Şimdi bununla normalde çalışırken normalde kaba yontmaları bu taraftan, ince parlatmaları bu taraftan yapıyorsunuz. Elinizdeki hissiyatı sabunumsu hissettirse de gerçekten çok agresif yontuyor. Yani şimdi normalde elinizde de çalışabilirsiniz. Parmaklarınızı esirgeyeceğiniz şekilde şöyle tutarak. Bakın şöyle. Başından sonuna çekiyorum. Size hissiyatını söyleyeyim arkadaşlar, agresif yontuyor. Yani pütürlü bir hissiyat yaratıyor. Bunların bakımı konusunda da şunu unutmayın. Ee, ılık suyla yıkayıp kurutuyorsunuz. Yani bunlar yağla veya farklı bir e, temizleyiciyle e, kendini yağlayan tipler değil. Hani yanınızda taşıyabilmeniz için basitleştirilmiş ekipmanlar.
Şimdi benim hissiyatım çizerek yontuyor. Yani şöyle pürüzsüz bir çekim yapmıyor. Ama bakın arkadaşlar doku yonttuğunu görebiliyorsunuz. Şimdi diğer tarafa geçelim. Bu sürtünme hissiyatını hep hissediyorum. Yani e, onu söyleyeyim size. Hani şöyle çok daha yüksek diş değeri olan, mesela bir işte bin e, kum değeri olan bir e, bileme taşı gibi değil. Daha çok şöyle dört yüzlerde bir bileme taşı hissiyatı yaratıyor. Bunun sebebini ben şu şekilde düşünüyorum. Şimdi Fallkniven grubunun da ve diğer İsveç grubunun da e, balta ekipmanları da aynı şekilde aynı kombinlerin içerisinde kullanılıyor ve benzer çelikleri kullanıyorlar. Ortak ekipman olarak yanında bulundurabilmek için hani bu sertlik derecesini ve yontuculuğu üzerinde çalıştıklarını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar benim şimdi aksiyon kamerası kullanıyorum. Hani bu konuda affınıza sığınıyorum. Şimdi buradaki gözlemim arkadaşlar çizerek e, yontuyor. Hani şöyle bir parlak bir ağız yapmıyor. Yani şu e, derinin üzerinde şurada çapaklarınızı bıraksanız da, çapağı bırakırken burada tersine çalışacaksınız arkadaşlar. Şöyle oturtuyorsunuz. Sürterek. Yani ağız yapar gibi değil. Burada üzerindeki çapakları bırakacak şekilde yapıyorsunuz. Evet, çapaklarını bıraktı. Ama ağzı parlak değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani böyle pürüzsüz bir kesi yapabileceğinizden ziyade bushcraft bıçaklarını bilemek için yapılmış bir versiyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, hani sert ve agresif bir yontma yapıyor. Evet doğru. Mesela diyelim ki işte S doksan V gibi, S otuz V gibi çelikleri de e, yontabilir. Ya da işte S K beş gibi ya da bin doksan beş karbon çeliği gibi çelikleri de yontabilir. Hiç sorun etmez. Umrunda olmaz. Ama şöyle bir durum var. Yani benim istediğim hani o e, pürüzsüz bilemeyi yapıp da hani gerçekten şöyle kıl gibi e, düz bir hat oluşturmanız bununla mümkün olmayacaktır. Yani bu noktada ben bir miktar hayal kırıklığı yaşadım diyebilirim. E, bin T L civarındaydı en son baktığım kadarıyla. Piyasada eğer bulabilirsem linkini ekleyeceğim. Yani çantamda bulunduracağım bunu. Hani üzüldüm kırıldım diyemem. Yani amacına göre iyi bir şey. Ha, bunun yanına mesela ne söyleyebilirim arkadaşlar? Bunun videosu vardı. Opinel'in on santimlik e, bileme taşı. Bu da aynı şekilde doğal taş. İtalya'da çıkarılıyordu benim aldığım versiyonu. E, Fransa'da çıkarılan, çıkarılan versiyonlar da var. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar şu tamamen sabunumsu. Bunda herhangi bir takılma hissiyatı yok. Şimdi bakın ikinci taş olarak bununla çalışacağım. Şimdi şuradayım.
Yani herhangi bir yok edici bileme hissiyatını yaşamıyorum. Bileme ile alakalı birçok videom var arkadaşlar. Yani farklı açılardan da bileyleyebilirim. Siz de bakabilirsiniz yani bileme videolarıma. Arkansas tipi yağlı bileme ve aynı şekilde Japon tipi sulu, sulu bileme e, taşlarıyla ilgili çalışma videolarım var. Onlara da göz atmanızı isterim. Bunlar da sorun değil. Bu e, normal, isterseniz yağlayabilirsiniz. Yağlı taş değil. İsterseniz suya da koyup tahliye edebilirsiniz. Sulu taş değil. Doğal taş olarak geçiyor. Maksadı zaten E D C. Yani her zaman yanınızda dağ başında yağ bulunduramayabilirsiniz veya e, su imkanlarınız kısıtlı olabilir. Yani çıkartıp bileyip yerine koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu anki hissiyatını söyleyeyim size. Şu anki o çapakları bu aldı. Yani şu an daha iyi, daha pürüzsüz hissediyorum, onu söyleyeyim. Yani daha şimdi elime takılmıyor. Daha önce mesela birazcık daha böyle hani çizgi çizgi yapıyordu. Yani evet, sıfırdan ağız yapmak için çok güzel. Mesela diyelim ki işte bıçağın şurası çip olarak koptu attı. Hemen buradan yeni baştan sona bir sıfır ağız yapabilirsiniz. Bunu zorlarsanız, yani biraz daha bastırdığınız zaman bu çok ciddi bir yontma kabiliyetine sahip. Ama hani şimdi bunlara mikron değeri biçiyorlar. Ben kendim bileme hassasiyeti olarak gözlemlersem şurası belki üç yüz diş bir bileme taşına denktir. Şu kısımda dört yüz, dört yüz elli, beş yüz bile değil. Yani dört yüz diş civarındadır. Yani şu hissiyatı evet doğru, hissiyat olarak şöyle gerçekten yumuşak hissettiriyor. Ama çizerek yontuyor. Yani onu söyleyeyim. Ee, hani biraz agresif bileme yapıyor bu. Ee, benim mesela hani şimdi uçları ben hassas kullanmayı tercih ediyorum. Yani bu, şurada mesela takılma hissiyatını hissediyorum yani. Ciddi bir şekilde sürtünerek çekiyor. Yani bu sürtünme hissiyatını bunda yaşamıyorum. Şimdi hepsinin amacı farklı arkadaşlar. Göz önünde bulundurun. Tabii ki bir yerde takılmasını isteyeceksinizdir. Hani sıfırdan ağız yaparken şununla yapmanız belki bir saatinizi alır. Bununla sıfırdan ağız yapmanız. Şundan sıfırdan ağız yapmanız beş dakikanızı alır. Bakın aradaki farkı da unutmayın. Yani amaçları birbirinden farklı. Şimdi Fallkniven sevdiğim bir firma. Ürün kötülemek için falan değil. Ben cebimden alıyorum arkadaşlar. Yani kendi tecrübem bu. Yani bu benim kendi şahsi e, hani deneyimimi paylaşıyorum sizinle. Şimdi burada mesela şunu söyleyeyim. Bu bundan üstün müdür abi falan değil. Hepsinin amacı birbirinden farklı. Ben o yüzden ikisinin yanında taşımayı tercih edeceğim. Hani öyle söyleyeyim. Çünkü üzerinde düşünüyordum neyi daha iyi yapabilirim diye her zaman istişare ederim kendi kendime. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, fiyat farkı olarak bu normalde beş yüz T L civarında olması gerekiyor. Bununla alakalı inceleme videom var zaten. Aşağıya linkini bırakırım.
Bu çok güzel, hafif. Bakın arkadaşlar minnacık. Şöyle cebinizde taşıyabilirsiniz. Normalde zaten Opinel grubu kendi bıçak çeliklerine biraz daha uyumlu e, şeyler tercih ediyorlar. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Hani Opinel grubu birazcık daha böyle hani yemek hazırlamaya yönelik basit işlerde kullanılacak bıçak tarzları üretiyor. Yani mesela işte yemek hazırlığı yapacaksınızdır. En uygun bıçaklar onlarda. Hani öyle söyleyeyim. Şimdi e, bu grupsa birazcık daha bushcraft'a birazcık daha yakın. Yani bıçakların sırt kalınlığının geniş olması, ağız keskinliğinden ziyade işte ağız yapısının e, uygun olmasını istediğimiz versiyonlarda. Peki ikisinin işlevi arasında karşılaştırma elma ile armut gibi arkadaşlar. Bence ikisi de olmalı. E, ben açıkçası videolarda dürüst açıklama olarak hani bu benim söylediğim deneyimin paylaşılmasını isterdim. Yani böyle bunu elinize aldığınızda böyle ya bunu bileliyorsunuz işte hiçbir şeye ihtiyacınız olmuyor diye mesela yabancı kanallarda da mesela dinledim ben. Oturup hani şimdi sizlerle paylaşmadan önce yani ben de mesela şimdi bir şeyler alışveriş yaparken deneyimi araştırıyorum birçok kişininkini. Sonra kendim mesela aldığımda o hani söylediklerini yakalayabiliyor muyum diye bakıyorum. Şimdi ben bunda agresif bileme yaptığını düşünüyorum. Ciddi güçlü bileme yapıyor ama bu sefer keskinliği istediğimiz gibi pürüzsüz yapamıyoruz. Keskinliği pürüzsüzleştirmek için Opinel'i tavsiye ederim. Şimdi bu Opinel'in e, hani sadece doğal taş diye belirtilmiş. Ben bunun hissiyatında şöyle bir bin kum değeri, bin diş diyeyim, e, hissiyatını yaşıyorum. Şu dört yüzü geçmiyor arkadaşlar. Bakın mesela benim en çok bilemeyi sevdiğim şurada Lansky'nin yağlı bileme taşı var arkadaşlar. Arkansas taşı. Bakın şurada kocaman Arkansas damgası var. Orijinal. Şimdi şunların sahtesi çok bu arada. Ee, şimdi e, bu altı yüz kum değerinde. Ben mesela bununla çok rahat çalışabiliyorum. Yani bütün bileme ihtiyaçlarımı da tek taşla e, orta kalitede olduğu için orada yakalayabiliyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Eğer ki şunu alırsanız şunu da almanız gerekecek. Ha şu var derseniz ki ya ben bıçaklarım keskin. Zaten ben toplamda e, doğada bir gün vakit geçireceğim. Kullanırım veya kullanmam derseniz kesinlikle bunu alın. Yani fiyatının daha uygun. Ee, ama eğer ki mesela derseniz ki abi ben işte gidiyorum kamp kuruyorum dört gün. Kendime kuksa bardak yapıyorum, işte odun kırıyorum, farklı şeyler yapıyorum, işte hani batonlama yapıyorum bıçakla, işte oymacılık yapıyorum, istediğim keskinliği her an yakalamam gerekiyor derseniz şu ikisini almanız gerekir. Yani bu ikisi birbirini destekleyecektir. Üründe tek başına her şey yeter iddiasını ben yetersiz buluyorum. Yeterli değil. Yani Kendisine türkü yakacak birçok abimiz vardır. Hani inanılmaz güzel yorumlar falan var. Ama bence yeterli değil. Çünkü şundan dolayı, şimdi arkadaşlar farklı sertlik derecesinde bıçaklar kullanacaksınız. Yani mesela bakın bu on iki C yirmi yedi. Bunun sertlik derecesiyle şuradaki bakın bir e, bizim kendi Malatya'nın ürettiği basit orta halli bir mutfak bıçağı var. Şöyle seksen C R V iki karbon çeliğimiz var. Şöyle S K beş karbon çeliği O K dördümüz var. Hultafors. Şimdi bunların sertlik derecesi birbirinden farklı olacağı için ihtiyacı olan taş grubu da birbirinden farklı olacaktır. Yani taşa gösterdikleri mukavemetler birbirinden farklı. Yani şuna benim e, şununla belki on dakika çalışırım, güzel bir ağız yaparım. Bunu buna vurduğumda otuz saniyede sıfırdan ağız yapabilir. Çünkü hani bu, bu bunu peynir gibi yok edecektir yani. Şimdi e, ben farklı sertlik derecesinde bıçakları da yanımda bulunduruyorum. O yüzden çeşitlendirmeyi sizlerle paylaşıyorum ve tavsiye ediyorum. Ee, yani dediğim gibi şimdi Fallkniven D C dört tek başına yeterli olur mu? Eğer ki bıçağınız yüzde yüz bunun yapısındaysa, eğer bushcraft bıçak kullanıyorsanız amacınız da böyle çok ince ve mükemmel bir ağız yapmak değilse bunu sadece alın. Eğer ki mesela ben sadece yemek bıçakları boyutunda zorluk derecesi yüksek olmayan işlerde kullandığım bıçaklarım var derseniz Opinel alın. Ama derseniz ki benim yaptığım gibi e, benim yanımda şu da var abi, bu da var, e, bu da var, e, farklı bir şey de var. Neyi bileyleyeceğimi o an karar vermek istiyorum derseniz elinizde çeşitlilik olmalı. E şimdi ben size şunu da diyemem ki yani bir sırt çantasına koymuş olduğunuz ekipmanların içerisinde zaten her şey ağır geliyor. E şimdi size bir şöyle bir bileme taşını çantanıza koyun da yapın diyemem. Yani o yüzden mesela şu an E D C olarak düşünüyoruz. Yani evde sabit yapacağınız şeyleri zaten ayrıca tartışıyoruz. Ama yanında taşıyacağınız şeylerin her şeyin gramajı çok kıymetli. Çünkü sırt çantanızda mesela şöyle söyleyeyim. Şu an belki yerden elli kiloyu çok rahat bir şekilde kaldırabilirsiniz ama sizin sırt çantanızdaki on kilo buradan bir yaklaşık yedi sekiz kilometre yürüdüğünüzde size beş ton olacaktır. Yani o gramaj gerçekten çok değerli. O yüzden hani bir de maliyet konusu da önemli. Yani şimdi sizler e, bu ekipmanları alırken yani hepsine para saçmak istemeyeceksinizdir. Yani bıçak elinizde çeşitlendiği zaman bileme taşlarının da çeşitlenmesi gerekiyor. Yani bu kaçınılmaz bir şey. E, ben özellikle sizlerle seçenekleri azaltabilmek için e, hani özet olarak ne diyebilirim? Eğer ki Yemek tarzında zorlamadığınız yumuşak çeliklerde bıçaklarınız varsa Opinel'in on santimlik modelini tercih edebilirsiniz. Bushcraft grubunda sertlik düzeyi yüksek, gerekirse yüksek metalurji çeliği, karbon çeliğinin daha sert, işte güçlü modellerini tercih ediyorsanız yontma kapasitesi yüksek olduğu için Fallkniven'in bu elmas bileme taşı ve ıslak taşı olarak geçen modelini tercih edebilirsiniz. Eğer ki farklı çeşitlilikte bıçaklarınız ve baltalarınız yanınızda çeşit çeşit bulunuyorsa bu ikisini yanınızda bulundurabilirsiniz. Çünkü baştan sona işte kaba, orta, yani kaba şekillendirme, orta bileme, ardından parlatma işlemlerinde hani en keskine ulaştığınız, istediğiniz ölçüye ulaştığınız şeyleri şu küçük ekipmanlarla halledebilirsiniz. Ürünler, ben mesela videolarımda paylaşıyorum. Değerli izleyicilerimiz de yani aynı şekilde güvenerek alıyorlar. E, piyasada bulunmayabiliyor. Ha, bu konuda eksikliğimi bağışlayın. Çünkü mesela bazen e, bileme taşları videolarımın altında abi o seninki bitmiş diyorlar. E şimdi piyasada belki yüz tane oluyor, izleyici bin tane oluyor. E, tak hepsini alıyorlar, bitiyor. E, ben elimden geldiği kadar güncel tutmaya çalışıyorum yani eklediğim ürünleri. E, şunları da piyasada bulduğum zaman uygun fiyatlı linklerini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sormak istediklerinizi yorumlarda ekleyebilirsiniz. E, katıl butonumuzdan ileri tarihli videolarımızı izlemek isterseniz çok cüzi bir ücretle açılış yaptık. E, ben çünkü saat kuruyorum. Normalinde farklı tarihlere de video yüklediğim oluyor. Onları erkenden izleyebilirsiniz. Hem kanalımıza destek olmuş olursunuz. Ee, onun dışında abone olup yorumlarınızla destek olduğunuz için hepinize teşekkürler. Hepinize iyi avlar, iyi kamplar. Selamlarımla.